Neyse. Hiç de bunaltmayalım. And way down. iki bin on yedi hukukun üstünlüğü endeksinde yüz on üç ülke arasında yüz birinci olmuşuz. Bizden sonraki ülkelerde mahkeme yok. Kabilenin en yaşlı üyesi suçlu uçurumdan aşağı tekliyor.
Hi, what's your name?
Kuku kuku.
Kuku kuku. Is that correct, your name?
Kuku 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 kuku.
Hi, what's your name?
Bir erkeğin hızlı araba sürebilmesi inanılmaz green flag.
Green flag derken böyle galiba.
What's your name?
Vanessa.
No, but what's your real name?
Vanessa.
No, no. What's your real, real name? Marco!
Herhalde Fenerbahçe formasıyla görmek isteyeceğim en büyük isimlerden ya. Çok iyi, çok başka topçuydu. Böyle kumaştı kumaş. Bakınca diyordun ki bu adam futbolcu amına koyayım. Bu çok komik ya amına koyayım. Yani fren yapabilecek üç iş günün var hani. üç iş gününde o freni yapabilirsin. Ya nasıl, neye bakıyorsun ya? Neyle ilgileniyor olabilirsin amına koyayım?
Caddy, pull up with the cutter, we ready. For the op, bitch, I'm petty. I start bowling these spaghetti. First off, gotta go get it. Talk, let's do more spinning.
Future. Ah lan, çok severdim eskiden.
Dümdüm teker, roman oyna seke seke. Yeşil mendili alır, düğünlerde başı çeker müjgan. Bunu yapamazsın müjgan. İstesen
La cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo pa pa, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum.
Trolla Otávio Henrique.
Şunu Gökhan Öner'e yapmayı o kadar çok isterdim ki. Müzik ne alakalı?
Genç kızlarımız bizim anne olacak sıfatı kaybı.
Dere boyu gezerim oynanayda. Söğüt dalı keserim oynanayda. Nerede bir güzel görsem.
Geçişe güldüm ya. Geçiş çok saçmaydı. Hiç beklemiyordum.
Ya A I'ınızı sikeyim ya. O kadar saçmaydı ki boşluğuma geldi amına.
Ey, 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 zamanla aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon canım.
Ha bu çok iyi. Ben de bundan alacağım bu arada. Vursan abi.
Anladın mı bak bir anda.
Ding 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 ding.
Ding ding.
And then you got Donkey over here.
Anladınız mı onu? Bir şunu yakaladınız mı? Bir de Türkler yapmış amına koyayım. Takdir ettim.
A ver, moldes para hacer huevos de Pascua. Mirá la cantidad tan loca que hay y todo. Pero, pero es que ninguno. ¿Qué, qué forma tan fea un corazón? ¿Para qué yo quiero un corazón?
Hırsızlar için mi üretildi bu amına koyayım?
Okay, so if I pour these both on your head, I'll give you twenty dollars, okay? Okay. I'm just gonna start
Why? Why, Grady? Grady, what the fuck was that? What the fuck?
Baba çok zor ya.
Venüs'te bir gün bir yıldan daha uzundur. Venüs'te bir gün dünyada iki yüz kırk üç gün. Venüs'te bir yıl dünyada iki yüz yirmi beş gün.
Getir bakalım genç adam.
Anlamadım.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyor.
Mimim de oynamadı. Oy. Pardon. Özür dilerim. Tepkim bir an öyle çıktı yani. Pardon.
Drop,
Yo. Hiç hiç böyle olmadı dostum. Sizi geldiler ve cayır cayır sömürge ettiler. Sizi katlettiler amına koyayım.
Oda arkadaşım bana kayısı verdi ve size bununla alakalı bir fıkra anlatmak istiyorum. Bir gün bir tane adam varmış. Adamın adı Şeftali'ymiş, tamam mı? Şeftali Bey'in karısı e, R'leri söyleyemiyormuş. Şeftali Bey'in bir gün evine icra geliyor. Şeftali Bey evden topuk. Karısı duruyor işte evde. Tık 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 tık. Kadın kapıyı açıyor. Hoş geldiniz. <laughs> Buyurun memur bey diyor. <laughs> Sonra <laughs> polis bey de diyor ki Şeftali Bey evde mi diyor. Kadın da diyor ki Şeftali Bey evde yok, ben kayısıyım diyor. <laughs> Ben de kayısıyım.
Kalk siktir buradan. Böyle gözükmediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Bileğimi bir sakatlamıştım. Ben eskiden kaykaycıydım bu arada. Çok kayıyordum, seviyordum. Böyle de amına koyayım ne kadar piçlik varsa, ne kadar piç damgasını yiyeceğim şey varsa hepsini de paylaşıyorum. Siktir git. Siktir git.
Outfit of the... J'ai plus envie. Outfit of the sortie d'hôpitals. Hmm. Tu m'auras pas ce coup-ci, mec. Je me suis fait avoir.
Bayağıdır böyle biriyle konuşamadık mesela. Çünkü telefonda da konuşmaya vaktim yok kimseyle amına koyayım.
Bu etkileyiciydi. Çamur edit izliyoruz ama. Torpak amına koyayım.
You say we're just friends, but friends don't know the way you taste. La la la.
Just waking up in the morning, gotta thank God. I don't know, but today seems kinda odd.
Bana lazım ki bile gelemem. Kapı küçük kalçaya gidemem. Çok fazla ısrara gelemem. Çok konuşan çok olayına.
Bottega çantamda var cash. Puta puta ria puta puta ria puta.
Kadınlar istediği zaman elinden her iş gelir.
Kula böyle bir müzik gidiyor geliyor işte ses amına.
Evin de amına koymazsan.
Anlamadım lan ben. Ananın amı. Ananın amı.
Where the fuck the function? Where the fuck the function? The way I feel right now, I feel like we need to
Oldu mu? Oldu. Eee.
be all alone. So if you just playing
İnek yalamış gibi. Ben olsam hemen nikah basarım, çözüm odaklı erkek kolay bulunmuyor.
Amına koyayım.
around, you need to tell your girl take a fine ass home.
Bu adam var ya, Manu'dayken çok iyiydi ya. İlk senesinden, ilk zamanından başlıyorum. Harbiden harikaydı o zaman. O zamanlar çok seviyordum Ronaldo'yu. Tabii bu arada Real kariyerinde de çok sevdik Ronaldo'yu. Ronaldo'yu. Ben Ronaldo'cuyum. Ben fizik kaliteyi de göz önünde bulunduruyorum. Harbiden sıkı çalışmanın bir ürünüdür Ronaldo. Ama işte ya Messi de çok büyük topçu. Mesela Messi'yi de küçümsemem. Bir Ronaldo, iki Messi derim. Messi de uzaylı yani. Messi de saf yeteneğin örneğidir. Gökhan Öner. Mesela bu sorunun da cevabı bende Gökhan Öner. Mesela Gökhan Öner beni daha çok influence eden bir yayıncı. Ama Gökhan Öner'le ben çok geç tanıştım. Yani çok geç. Şöyle söyleyeyim, Gökhan Öner'i mesela ben tanışmasam da izlesem de mesela çok geç tanış, tanımış olacaktım.
Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı kardeş.
İşte ondan sizin zamandan kimse kalmadı. Hepsini temizledik.
<laughs> Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Trajado de Lacoste, vem pro baile da plataforma que é nós que tá no toque, vem dar pro menor de eco. Trajado de Lacoste, vem dar pro menor de eco. Trajado de Lacoste, vem dar pro menor de eco.
<laughs> Arada güler. Abi şöyle bir mekan ama işte orayı stüdyo yapacaksın, ev yapacaksın falan filan işinde. Güzel olurdu ya. Ama o da çok büyük ya. İstanbul'da herhangi bir yol burası bu arada.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
Oğlum var ya, bana çocukken şundan alınsa bugün tırcıydım bak, şerefsizim tırcıydım.
Beni terk edip
Sussun telefonlar, uyudun mu diye soranlar, dokunmasın yalnızlığıma.
Kimse bilmesin. Ben bu şarkıyı bilmiyorum.
Kimse bilmesin nerede olduğumu, sorarlarsa öldü dersin.
Hiç açıp dinlemedim.
Böyle gelmiş, böyle de gider, kafam senden bile güzel.
<laughs> Bu gerçek değil değil mi ya? Değildir yani. Çok doğru, çok doğru. Chat şu an erkek kaynıyor. Ozolit mozolit hiç kimse yok. Bunu işte agalar anlar. Ben o sınıf çekiyorum. Tutamadık abi biz bunu ya.
Sleep. Maybe one day we'll wake up and this'll all just be a dream. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright.
Maybe I just wanna be yours. I
Burada hanımının sesten rahatsız olduğunu anlayıp kısıyor. Felaket seks döner mesela. Gitmiş lan hayvan.